Herkese selam arkadaşlar, yepyeni video hoş geldiniz. Bugün sizlere beraber gördüğünüz gibi mobil kütüphaneler var. Onların şifrelerini size göstereceğim. O zaman başlayalım. Arkadaşlar önce arı kütüphaneden başlıyoruz. Hani belki bilmiyorsunuzdur. Şimdi size büyük harflerle arı gösteriyorum arkadaşlar. Arı yayın. Arkadaşlar şu. Sonra giriş diyorsunuz. Bekliyorsunuz arkadaşlar. Bekledikten sonra bir dakika, 1 olsun 2 olsun size göstereyim arkadaşlar. Benim tabletimde sıkıntı olabilir. Zaten oluyor arkadaşlar. Size deneyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar 1 oldu, 2 oldu, böyle gidiyor. Olsun. Arkadaşlar tekrardan geldim. Gördüğünüz gibi doluyor. Birazcık uzun sürdü ama açıldı. İstersen siz de deneyebilirsiniz. Arı yayıncılık. Gördüğünüz gibi çanta var, Ankara var. Bir de 8. sınıflar için bir tane uygulama önereceğim. Şimdi açılıyor ve %100, hadi 99 ve arkadaşlar işte burada 4. sınıflar, sınıf öğretmenleri için bu. Sonra şuraya basıyorsun. Lise grubu var. İngilizce, sosyal, Türkçe diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Her şey var. Her şey, her şey. Böyle Türkçe defter diyorsun. Kitaplara bakıyoruz. 8. sınıf görüyor musun? Türkçeyi çok seveceksin. Burada atölyem. Bunların hepsini indirebiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz bakın Türkçe Soru Bankası. Hepsini indirebiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman biz diğerine geçelim. Arkadaşlar yenisi şu anki Ankara Mobil Kütüphane. Ankara Yayıncılığı'nın. Onu da hemen açalım. Açılıyor arkadaşlar. Evet, bu da Fernus. İzin veriyoruz. Arkadaşlar size beraber. Şimdi bu da istiyorum. Şimdi ben ekrana vereceğim. Montaj yaptığımda. Yani F, Z, H, C, sonra 5, sonra da Y. Arkadaşlar bu olması gerekiyor. Giriş diyelim. Gördüğünüz arkadaşlar gibi bu da oluyor. Yani hiçbir hile değil. 2022'nin kendisine Evet arkadaşlar, geldik 95, 96, 97 ve 98, 99 ve 100 oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi LGS. Burada 8. sınıf kitapları var. Çözümlü var. Müşahit Türkçe Soru Bankası, matematik çözümlü, işaretli. Öyle şeyler var. Fen bilimleri. Ne isteseniz var arkadaşlar. Bak burada 7. sınıf, 5. sınıf böyle lise için de var. Ama bunda şey yoktur arkadaşlar. İlkokul yoktur. Ortaokul ve liseler için var gördüğünüz gibi. Böyle İngilizce paragraf. Bende paragraftan var. Sonra matematiğinden var. Yani isterseniz almak istemiyorsanız buradan indirip çözebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle oluyor. Şimdi diğerine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi fenomene geçtik. Fenomen de size şu an ekranda gösteriyorum. JCA V F 2 B A. Hepsi büyük olacak şekilde arkadaşlar. Giriş diyoruz. Gördüğünüz gibi bu da oldu arkadaşlar. Hepsi gördüğünüz gibi oluyor. Şimdi bu yine yükleniyor. Ben yine bunu hızlandırırım. Gördüğünüz gibi 92, 93 oluyor işte. Yani hepsi oluyor. Bakın fenomen çocuk falan var. Burada bakın burada ilkokulda var. 1, 2, 3, 4 var. 6, 8. sınıf görüyorsunuz. Fenomen, matematik, fen, Türkçe falan. Hepsi var arkadaşlar. Yani isterseniz hepsini yükleyebilirsiniz. Tabletinizde, telefonunuzda yapabilirsiniz. Ben açıklamaya da koyarım bunların şifresini. İsterseniz buradan da bakabilirsiniz. Yani en sona da koyabilirim. En sona kadar izleyin. En sona koyarım belki. Şimdi size kendi önerdiğim bir tane uygulamayı göstereceğim. Ona arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun adı 8. sınıf konu anlatımlı tüm derslerdir. Bu çok güzeldir. Yani ben bunu diyorum. Eğer siz de istiyorsanız bunu yükleyebilirsiniz. Hem ücretsizdir. Ve dümdüz yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyledir. Yani kategoriler var. Konu anlatımı var. Bunda en çok sevdiğim şey konu anlatımı. Hem reklamsızdır. Yani Türkçe diyelim. Yani ben Türkçeyi çok seviyorum.
Gerçek anlam, mecaz anlam, teri anlam. Gördüğünüz gibi burada bir sürü örnek soru falan var. Burada onların tanımı falan var. Böyle. Tüm hepsi var. İsterseniz yükleyebilirsiniz. Böyle yarışmalar, oyunlarımız var. Burada bunun oyunları var işte. Birinci sınıflar için. Yarışma hakkında falan var. Favori sorular. Yani burada doğru cevap falan, doğru cevapla üstte yazıyor. Yanlış cevabım. Yani yeni yükledim. İsterseniz siz de yükleyip yapabilirsiniz. Buradan kategoriler falan var. LGS soruları, fıkralar. İlk başta girdiğinizde sınıfımızı sor, yani 8. sınıf indirimiz için 8. sınıflar tek var. 1. sınıflar, 2. sınıflar olduğunu bilmiyorum. Yani bu kadardı. Eğer işinize yaramışsa videoya like atın lütfen. Görüşmek üzere. Bay bay.